Evet sevgili izleyenler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dedik işte bu bölümde biraz daha günümüze doğru gelelim. Yani işte Sinan Çetin'in çıkışından bahsettik. Mevcut yeni son on yıldır, yaklaşık on on beş yıldır işte ikinci Cumhuriyetçiler, yeni Cumhuriyetçiler, işte yeni Osmanlıcılık, Neo Osmanlıcılık, Türkiye'lilik gibi bir takım kavramlarla zaten mevcut sistemin, siyasal paradigmanın e, bu ülkenin sorunlarına çözüm olmadığını ya da olmadığını düşünen insanların olduğunu en azından e, görmüş olduk. E, bu arada hemen bir tweetimiz var, onu okutayım. Yani birkaç tweet okuyalım. E, Burak kardeşimiz yazmış. Eğer uykudan uyanmak yeniden doğmaksa Osmanlı uzun bir uykudan uyanıyor diye. E, bu anlamda ciddi bir şey var aslında toplumda, bir karşılığı var bu Neo Osmanlıcılığın, Osmanlı yeniden doğuyor ya da Türkiye Osmanlı bakiyesi e, milletlere ve topluluklara ve coğrafyaya yeniden e, liderlik yapacağına doğru ciddi bir inanış var aslında. Yani böyle bir e, hani algıdan öte bir inanış var. Evet, ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani e, bu tartışmalar e, sırf bir yerden üretilen e, teorik tartışmalar mı yoksa gerçekten e, reel bir karşılığı var mı?
Ya aslında e, bu Neo-Osmanlıcılık e, ilk kez e, Yunanlar tarafından aslında ileri sürülen bir düşünce. E, yani bu bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Türk askerinin Kıbrıs'a çıkmasıyla birlikte e, Yunan basını işte Neo-Osmanlıcılık e, ortaya çıktı denilerek e, bu düşünceyi ileri sürüyor aslında. Yani mesela daha sonra Turgut Özal döneminde e, Turgut Özal'ın dış politikasından hareketle
Musul'u ve Kerkük'ü geri alacağız açıklaması var.
evet e, o Irak Savaşı'nda e, Musul ve Kerkük geri alınacak e, söylemleri öne çıkarılarak Avrupa basınında e, Neo-Osmanlıcılık şeklinde e, yazıldı, çizildi. E, yine mesela Refah Partisi'nin iktidara geldiği dönemde yine Batı basını bunu Neo-Osmanlıcılık olarak değerlendirdi. E, iki bin ikide e, AK Parti'nin iktidara gelmiş olması, iki bin dokuz yılında e, işte Stratejik Derinlik kitabında zaten e, Neo-Osmanlıcılığa yönelik e, yani direkt cümleler bu şekilde ifade edilmese de e, Neo-Osmanlıcılık fikrinin e, üstü kapalı olarak savunulduğu, e, savunan kişi e, Dışişleri Bakanlığı'na getirildi.
Ardından başbakan oldu.
Ardından da Başbakan oldu.
E, yani iki bin on bir şey iki bin dokuz yılına kadar danışman olarak görev yaptı aslında. Yani perde arkasındaydı. iki bin dokuzdan sonra e, direkt Dışişleri Bakanı oldu. Ve Dışişleri Bakanı olduğunda da ilk olarak şunu söyledi: komşularla sıfır sorun. Bu ne demekti? Aslında e, bütün Osmanlı coğrafyasındaki e, devletlerle aradaki sınırı kaldırmaktı bu. Önce sıfır sorun, daha sonra e, vizelerin kaldırılması gündeme gelmişti. Ve bu aslında coğrafik sınırları ortadan kaldırmak ve dolayısıyla bu Osmanlı, eski Osmanlı coğrafyasını yeniden e, birebir aynısı olmasa bile e, kültürel, sosyolojik e, anlamda e, bu coğrafyayı bu düşünceyle tekrar canlandırabilmenin bir gayes, e, gayretiydi aslında.
Canlandırma.
Yani bütün bunlar e,
Yani bu çok e, yani ama oradaki e, yani stre, stratejik derinlikte ya da Ahmet Davutoğlu'nun politikalarında bu çok hegemonik bir tavır değildi.
değil, değil, değil tabii ki.
Yani o orada bu aslında iki tarafında bu işte yani işte ister Ermenistan olsun, ister Suriye olsun, ister Yunanistan, Bulgaristan, yani işte o Osmanlı bakiyesi bugün işte bir sürü farklı devletin oluştuğu topraklar ve coğrafyadaki insanların birlikte kazanacağı e, bir e, modelden bahsediyor.
Evet.
Kazan kazan.
Kazan kazan modelinden bahsediyordu. Çünkü kaybedenin olmadığı bir şey. Çünkü zaten mevcut sınırlarda çok e, iki taraf açısından da, yani o iki taraf derken mesela işte Türkiye ve Suriye sınırı, bugün açısından demiyorum, o gün açısından iki tarafında gereksiz olarak e, birbirini engellediği, birbirine bağ olduğu, yıllardır birbirini düşman olarak pompalanan bir şeyden bahsediyordu. Yani bu hegemonik, hegemonik bir tanımlama, bir e, idealin e, megalomanyak bir ifade ediliş biçimi değildi. Yani benim anladığım o en azından. Tamamen iki tarafında kazanabilir. Çünkü bu coğrafyada insanlar altı yüz sene birlikte, belki ki ben çok daha uzun olduğunu düşünüyorum altı yüz seneden, işin içine Selçuklu'yu da kattığınız zaman çok da belki bin yıldır birlikte yaşamış insanlardan bahsediyoruz.
Ya zaten bu sınırlar yapay sınırlar.
Evet, yani bunları kaldırarak tamamen e, koca bir e, ekonomik anlamda pazar, siyasal anlamda güç, kültürel anlamda bir güce dönüşecekti. Yoksa burada e, oraların işgali anlamında kullanılan bir şey değil.
Yani öyle emperyal bir düşünce yok.
Dün Osmanlı'nın işte egemenlik kurduğu alanlarda işte yeni bir egemenlik kuralım.
Yok.
Böyle bir iddia taşımıyordu yani taşımıyor.
Yani benim anladığım o, bilmiyorum ama.
Bu yani stratejik derinlikte de böyle bir şey yok. Yani o, e, Davutoğlu'nun dünden bugüne e, yaptığı e, işte yaptığı konuşmalarda ya da icraatlarda da buna dair bir işareti zaten göremiyoruz. Belki birileri bu hevese ve heyecana kapılıyor olabilir. Yani yeniden böyle bir egemenlik alanı oluştur, oluşur mu diye.
Ya zaten Başbakanın da Cumhurbaşkanı'nın da yani yeni Osmanlıcılığı e, düşüncemiz yok şeklinde açıklamaları var. Yani eğer e, söylediklerini e, hayır hayır söylediklerini kabulden hareket eder, edecek olursak e, zaten böyle bir düşünceleri olmadığını söylüyorlar.
Bir takiye yapmıyorsalar diyorsun. <laughs>
Ha, uygulamalarından biz böyle bir sonuç çıkarıyoruz, o ayrı bir durum. Ama kendileri bizzat böyle bir düşüncelerin olmadığını e, söylüyor.
Ya
Ama
Yok, yani
şu, şu var ama şöyle bir şey var. Yani özür dilerim böldüm ama şimdi e, seksen yıl, yani son on iki yılı saymazsak seksen yıl boyunca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir dış politikası var.
yok ya da <laughs> öyle diyebiliriz.
<laughs> Olmayan ama olmayanı var gibi sunan bir politikası var. E, bu Özal döneminde belki biraz kırılmaya çalışıldı. Yani malum. E, ardından yani tekrar e, ara dönemlerle beraber işte yani özellikle on iki yıllık AK Parti iktidarıyla on iki yıl az değil. Yani e, bir kuşak yetişiyor neredeyse. E, ve birbirine devam eden, süre gelen, birbirini besleyen, destekleyen bir uzun soluklu dış politikadan bahsediyoruz. Ve değişen bir dış politika söz konusu. E, değişen bir söylem söz konusu. Dolayısıyla geçmişle çok örtüşmüyor. Yani o Cumhuriyet'in doksan iki yıllık, doksan yıllık Cumhuriyet'in seksen yılıyla örtüşmeyen yeni söylem, yeni icraatlar, yeni uygulamalar söz konusu. Dolayısıyla geçmişten farklı olduğu için bu yeni şeye bir tanımlama koymak zorundalar. Ve bu tanımlama da biraz daha işte Osmanlı bakiyesi coğrafyaya sahip çıkmak ve onunla bir anlamda bütünleşmek, işte sıfır sorundur, sınırları kaldırmak, vizeler vesaire. Sanki bir Osmanlı'yı yeniden canlandırma gibi algılanabilir, tanımlanabilir ama bunun
ya şimdi burada bu, burada yani e, emperyal bir düşünce olmadığından eminiz.
Bu daha çok dışarıdan yapılan da bir tanımlama.
E, çünkü sonuçta e, Sayın Davutoğlu'nun da Erdoğan'ın da düşünsel altyapısını e, biliyoruz. Bu konudaki e, niyetlerinden kuşkumuz yok. Yani burada e, emperyal bir düşünce olmadığını biliyoruz. Ama e, az önce dediğimiz o Osmanlıcılığın e, iki farklı kutbu var ya, yani hem e, işte etnik milliyetçiliği vurgulayan bir yönü, hem de işte ümmetçiliği vurgulayan bir yönü var. Bu bir yerde avantaj olabileceği gibi aleyhinize kullanıldığında dezavantaj da olabilecek bir durum.
ama şeyler de söz konusuysa
Mesela şu an dış basın, dış basın bunu sizin aleyhinizde kullanıyor. Mesela ne yapıyor? Diyor ki işte e, Osmanlıcılığı milliyet, milliyetçi, Türkçü, etnik kökenini, özellikle etnik kökenine vurgu yaparak bakın işte Türkler e, tekrar işte evet yeni Osmanlıcılık hevesindeler.
Yeni yeni Osmanlıcılık heveslerinde.
Türkler Arapları, Balkanları tekrar kendi hegemonyaları altına almak istiyorlar diyerek öteki öteki milletlerin milliyetçilik hassasiyetlerinin üzerinden e, bir kin nefret oluşturmaya çalışıyor.
Bir reaksiyon oluştu.
Yine mesela e, bu düşünceden hareketle e, İslamcılara şu söyleniyor. Bakın sizin İslamcı bildiğiniz iktidar aslında İslamcı değil, işte milliyetçi çıktı.
Tersini de söylüyorlar.
Veya tersi söyleniyor. Bakın işte e, Türkçülüğü öne çıkardığı, Türkçülüğe savun, e, Türkçülüğü savunduğu söylenen iktidar bakın işte şeriatçı çıktı.
Aslında İslamcı.
E, veya İslam'ı yönünü, yani Osmanlıcının İslami yönünü e, biraz daha öne çıkararak e, öteki dinler ve mezhepler üzerinden, mesela Osmanlıcılığın Sünni yönü öne çıkarılarak e, bir İran'la çatışma ortamı oluşturmaya çalışılıyor. Veya işte öteki dinlerle e, bir çatışma ortamı oluşturmaya çalışılıyor.
Yani şeyde var, e, abi
Yani bu
Osmanlı'nın
araya gireyim biraz. Hani şeyde var mesela bu Neo Osmanlıcılık tartışmalarında özellikle karşıt e, yazı yazanlar işte buradan özellikle işte bu projenin e, varmış gibi kabul ettikleri bu projeyi şey olarak sunuyor. İşte diyor ki eğer bu proje hayata geçerse işte Sünni İslam, Osmanlı Sünni İslam'dı. Dolayısıyla Aleviler bundan memnun kalmayacak. Ateistler vesaire vesaire. Hani böyle e, oradan Osmanlıcılık üzerinden onun özellikle İslamcı kanadına, e, formuna bir baskı yapıyor. Ama e, Türkçü kanadına çok fazla ses çıkarmıyorlar genelde de işin enteresan tarafı orası. Bu dediğin doğru yani bu tür eleştiriler var. Ahmet.
yani bu biraz hani şeyde işe yarıyor ama röportajlarda insanlara soru, sorulduğu zaman çoğunlukla Türk halkının hani yüzde seksenine yakın hani Osmanlı'ya dönük bir şeyi var. Olumlu bir e, karşılığını bulabiliyorsunuz halkta ama hani e, bu diğer yani bu Batı basınında da yazıldığı ya da işte e, diğer milliyetçi bir takım duyguları işte reaksiyona şeye geçirmek için, yani işte tepkiye geçirebilmek amacıyla Osmanlıcılığın böyle işte emperyal bir amaca e, hizmet ettiğine dönük bir e, yaftalama. Bu da aslında yani hani stratejik olarak bu vurgu, Osmanlı vurgusu yani geleceğe dönük acaba bize bu anlamda ne kadar fayda getirir, ne kadar bu vurgu bu vurgu ile sürekli e, yani ama ana maksadın bu vurguyla dile getirilmesinin aslında bazı sakıncaları da var. Yani bunları da e, konuşmak lazım.
Ya mesela şeyde
İşte Canip Hoca'nın dediği gibi yani bu kapsayıcı özellikler sahip olduğu gibi e, bölüştürücü, bölen bir özelliğe de sahip.
ben ama şimdi şu, şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var yani mesela e, Başbakanın Ahmet Davutoğlu'nun özellikle bu konudaki hani bizzat kendisinin yaptığı açıklamaları izlediğinizde çok böyle ete kemiğe bürünmüş e, hani çok fantastik bir şeyden bahsetmiyor. Söylemek istediği şey şu aslında. Yani işte bu Osmanlı bakiyesi ve İslam coğrafyasını e, bir anlamda bir derleyip toparlamak, bunu işte e, mevcut dünyadaki örnekleri var. İşte Birleşmiş Milletler gibi mesela.
E, ya da işte e, Britanya e, İmparatorluğu'nun bakiyesinde kalan topluluklar gibi. Yani işte Osmanlı topluluklar, millet, milletler topluluğu şeklinde böyle bir yeni bir siyasi organizasyon. Ama bu işte tek çatı altında toplanan, işte büyük bir çatının altında birlikte sorunlarını görüşüldüğü, tartışıldığı, dünyanın değişik konularının konuşulduğu bir e, yapıdan bahsediyor aslında. Yani çünkü şöyle bir şey var. Hani e, bu kadar tarihi bir birliktelik söz konusu ve her yerde size ait e, izler var, e, işaretler var, sesler var vesaire. Ve bunların e, eti kemiğe bürünmesi, hayata geçmesi aslında çok da zor değil. Çünkü halkların, yani milletlerin zihinlerinde bu birliktelik var zaten. Yani çok yeter ki engel olmasın. Aslında çok hayata geçebilecek bir proje. Çok Erbakan'ın projelerine benzer şeylerden bahsediyor bu. Ama bunu, e, bu projeleri engellemek için işte e, adını Neo Osmanlıcılık işte ya da Osmanlıcılık deyip bir anlamda e, bir ön kesme, engelleme de olabilir bu aslında. Yani bu çok iyi niyetli tartışmalar olduğu da zannetmiyorum. Yani özellikle Batı'da çok fazla konuşuluyor bu.
Evet.
Yani ciddi yazarları tarafından makale olarak yazılıyor bunlar yani.
Ya Türkiye'nin son yıllardaki dış politikasını bu isimle
Ya ya şimdi
Tanımlatıyorlar.
tanımlıyorlar.
bak yani e, Ahmet Davutoğlu'nun e, geleceği inşa etmeye yönelik bir takım planları var.
Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Sen Davutoğlu'nun, şimdi Davutoğlu üzerinden konuşuyoruz da. Şimdi mesela Davutoğlu'nun e, yeni seçim e, şarkısı var biliyorsunuz. E, biz onu e, koyduk V T R'ye. Onu bir izleyelim. Aslında böyle biraz da somutlaştırarak hem de izleyicilerimiz açısından da ne demek istediğimizi, neyi tartıştığımızı daha net görürler. E, sevgili izleyenlerimiz, e, bir V T R'miz var. Onu izliyoruz.
Esselamu Aleyküm. Gazze'liler adına Esselamu Aleyküm. Suriyeliler adına Esselamu Aleyküm. Mazlumlara sahip çıktığımız için verilen her gensoru bizim için dünyada ve ahirette bir onur madalyası.
Düştü bu yerden kalkacak bayrak, mazlumun mağdurun umudusun sen. Düştü bu yerden kalkacak bayrak, mazlumun mağdurun umudusun sen. Ne ihanet ne engel yıldırmayacak, yüzyıllık hayallerim gerçek olacak. Ne ihanet ne engel yıldırmayacak, yüzyıllık hayallerim gerçek olacak.
Dünyada en fazla temsil edilen altıncı ülkeyiz.
Aydınlığa uzanan o kutlu eller için, mazlumların yanında Kıyamda olmak için, yetimlere dokunan Resulün ahdı için, millet için. Aydınlığa uzanan o kutlu eller için, mazlumların yanında kıyamda olmak için, yetimlere dokunan Resulün ahdı için, ümmet için.
O bataklık dedikleri Şam'ı, Şam-ı Şerif bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Mekke'yi, Medine'yi Kabe bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Bağdat'ı kardeş bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Kerkük'ü aziz bilmişiz. Biz hiçbir zaman Halepli'yi, Daralı'yı, Deyrizorlu'yu, Şamlı'yı yalnız bırakmayacağız. Bu toprakların çocuklarının veremeyeceği hesap yoktur. Ve Allah şahit olsun ki o mazlumlara sonuna kadar ezeli ve ebedi olarak sahip çıkacağız.
Evladı Osmanlı Selçuklu soyu, Mevlana diyarı Konya'nın ruhu. Evladı Osmanlı Selçuklu soyu, Mevlana diyarı Konya'nın ruhu. Abdülhamit Han'ın beklenen ruhu, Reisin emanetisin Davutoğlu. Abdülhamit Han'ın beklenen ruhu, Reisin emanetisin Davutoğlu.
Kudüs'ün kaderi de, Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Resulün ahdı için, millet için, aydınlığa uzanan o kutlu eller için, mazlumların yanında kıyamda olmak için, yetimlere dokunan Resulün ahdı için, ümmet için. Aydınlığa uzanan o kutlu eller için, mazlumların yanında kıyamda olmak için, yetimlere dokunan Resulün ahdı için, millet için, Allah için, ümmet için, millet için.
Evet, e, biraz e, seçim reklamı yasakları başlamamışken <laughs> bu programı yapmamız iyi oldu. Yoksa biz bir seçim yasağı yerdik yani. E, ne demek istediğimiz hani biraz daha net anlaşılsın diye aslında bunu koyduk. E, ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani
Yani burada aslında Osmanlı hani tek geçerli mirası bir anlamda hani Osmanlı Osmanlı'nın e, işte e, o milliyetçi, Türkçü söyleminin yanında daha çok e, e, Davutoğlu'nda veya da insanların beklentisinde daha çok talebinde ümmetçi ve İslamcı, yani İslami bir yap şeyi var, dili var.
Ümmetçi.
Sö- yani söylemin şeyi, teması. Mesela o şeyde de e, klip mi diyelim buna? Onda da işte konuşmalara dikkat ettiğimiz zaman işte Şam'ın, Semerkant'ın, Bişkek'in kaderi bizim kaderimizdir diyor. Yani burada aslında e, bunların Osmanlı, yani Osmanlıcılık aslında e, tanımlaması içerisinde e, söylemek ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Bir kader birliği olur.
Çünkü bu aslında Müslümanların yani zaten itikadi bir sorumluluğudur da. Yani bir Müslüman hani e, bir Müslümanlar vücudun azaları gibidir.
bütün mazlumlara sahip çıkmak zorundadır. Gücü yettiği.
Yani e, burada e, Şam'daki, Bağdat'taki ya da işte Mısır'daki Müslümanların yaşadığı e, kader ya da oradaki sıkıntıları e, buradaki insan.
Yani bu bir Osmanlı coğrafyası değil, İslam coğrafyasıdır.
Aynen öyle. Yani biz bunu hani e, ümmetin normal, yani Müslümanların burada
Ama şeyde de var. Yani mesela şey, şey bakış açısını da atlamamak lazım. Hani e, Osmanlı'nın e, kendi sonuç itibariyle hani
burada Müslümanların İslam, İslami aidiyetlerden kaynaklanan hassasiyetlerini de Osmanlıcılık şemsiyesine ya da bu çatıya da koymanın pek bir manası yok.
şimdi o, işte ha, tam onu söyleyecektim. Yani koymanın bir manası yok ama aslında şey var. Burada e, Osmanlı'nın e, böyle bir misyonu vardı. Yani işte Açe'deki Müslümanların e, bir İspanyol Portekiz saldırısı söz konusu, buradan oraya gidiyor.
Sorunlarıyla da ilgilenir.
Ama yanlış.
İspanya'daki Yahudi'ye bile yardım ediyor. Yani
Ama Endülüs'e mesela yani bununla ilgili Endülüs Müslümanlarına
ediyor. Yani etmeye çalışıyor. Gücü yettiği, yettiği kadarına. Ya işte o, o dönem gönderiyor, ediyor, etmeye çalışıyor.
Tabii tabii gemi gönderiliyor oradaki.
Yani gücü, gücünü yani neyse ama Osmanlı'nın böyle bir şeyi var.
yani gücüne nispeten e, şeyler,
Yani e, yardıma gidiyor.
Beni Ahmer Devleti'ne o dönemde yardım gönderiyor.
Yani yardım etmeye çalışıyor. Yani dünyanın neresinde olursa olsun böyle bir duyarlılığı olan bir yapısı var. Dolayısıyla belki o benzeşimden e,
bu yapı Osmanlı'da elbette vardı. Ben şunu söylemiyorum yani.
Osmanlı bir ulus devlet değildi nihayetinde. Ve e, ana şeyi tamam her milletten insan olsa da sonuçta ana gövdesi İslam'dı. Müslüman, yani Müslümanlardan oluşan bir devletten bahsediyoruz. Elbette Müslümanlardan oluşan bir devlet, bu Türkiye Cumhuriyeti'de olsa, Mısır'da olsa ya da işte Afrika'da bir devlet de olsa, Müslümanlardan oluşan bir gövdeden oluşuyorsa bu elbette e, dünyanın başka bir yerindeki Müslümanların acısına bigane kalamaz. Ama bu zaten ya bunu hani Osmanlıcılık
Ya işte bunu bizim, yani bunu senin ya da benim bunu biz bağlantıyı kurduğumuz zaman bunu İslam ve İslam inancıyla bir bağlantısını kuruyorsun.
ya da Osmanlı ile doğrudan bir, evet.
Ve dolayısıyla tanımlarken ümmetçi olarak tanımlıyorsun. Ama dışarıdan birisi bu bağlantıyı kurduğunda e, Avrupa bunu Osmanlı ile bağlantıyı kuruyor.
Mesela Hristiyan biri
Çünkü zaten Osmanlı Müslüman deyince İslam, Avrupalı zaten Müslüman deyince Osmanlı olarak tanımlıyor.
Osmanlı üzerinden var.
Zaten uzun yıllar böyle tanımlamış. Hatta Türk deyince Müslüman olarak algılamış çoğu zamanda. Yani orada kavramlar çok iç içe geçmiş durumda zaten de. Yani dolayısıyla e,
Ama bizi işte Batı'nın böyle bir e, yani bu tanımlaması, bize bizi böyle algılaması, yani bunun böyle olduğunu göstermiyor.
bunun böyle olduğunu göstermiyor tabii ki yani.
Yani bu ben bu yani Osmanlı e, vurgusuyla yani şeyi kurmanın diğer toplumlarla e, birlik ve beraberlik e, oluşturabilmenin çok e, imkanlı olmadığını düşünüyorum.
Ya ben e, şundan dolayı, dolayı bir ilişki kurulduğunu düşünüyorum. Yani şimdi e, Ahmet Davutoğlu e, bu ülkenin işte elli yıl sonrasını, belki yüz yıl sonrasını e, şekillendirmeye çalışan, bugünden planlamaya çalışan biri. Şimdi siz bu kadar e, ileriyi e, görerek böyle bir projeksiyonla ileriyi planlamaya kalktığınızda sizin kendi tarihinizden destek almanız lazım. Yani bu felsefenizi tarihsel ve düşünsel e, bir derinliğinin olması gerekiyor.
Aynı zamanda uygulanabilir örnekliğinin olması lazım.
Uygulanabilirliği üzerinden, kültürel üzerinden, siyasi yönü üzerinden bu ayakların sağlam bir yere basması gerekiyor. Dolayısıyla e, Ahmet Davutoğlu biraz da tarihi ve Osmanlıcılığı e, böyle bir arka plan olarak kullanıyor.
Yani ortada hani hayali ya da işte teorik bir şey yok.
Yani
Bir, bir pratik örnekliği var işin.
evet, pratik örnekliği var. Mesela e, az önceki e, V T R'mizde yani e, Ahmet Davutoğlu özellikle şunu vurguluyor. Yani bir seçim için hazırlanmış bir e, program ve orada şunu vurguluyor. E, Selçuklu o ve Osmanlı torunu olarak vurguluyor.
Abi e, ben bölmek istemiyorum ama ben böl, bölmek istemiyorum ama buradan devam edeceğiz.
Yani ta Selçuklulara kadar giderek Selçuklulardan destek alıyor.
Çünkü burada gerçekten e, benim çok ciddi itirazlarım var. E, özellikle Ahmet'e e, oradan devam edeceğiz. E, ama bir ara vermemiz gerekiyor. E, sevgili izleyenler, kısa bir aramız var. Aradan sonra yeniden beraberiz.